İskele Cumhuriyet Stadı'nda Pera Larnaka Gençler Birliği Çetinkaya'yı konuk ediyor. İlk iki haftada sıfır puanlı iki takım. Çetinkaya maça hızlı başlıyor. Ernest, Ernest vuruşu üstten dışarı gidiyor. Yine Çetinkaya hata var. Sol çaprazdan Çağdaş. Ortası iyi. Kafa vuruşu Ernest'ten. Top ağlara gidiyor. Ernest çok güzel yükseldi. Kafayı vurdu. Hamit'in yanından topu ağlara gönderdi. Ve yirminci dakikada Çetinkaya bir sıfır öne geçirdi. Gole hemen cevap veriyor Gençler Birliği. Bu kez golcü isim Sertan sahneye çıkıyor. Yapılan orta, seken top. Sertan affetmedi ve topu ağlara gönderdi. Dakika yirmi üç, skorda bir bir eşitlik var. Gol sevinci Gençler Birliği'nde. Golden sonra Gençler Birliği geliyor. Sol çapraz ceza alanına giriyor. Orta, şut karışımı dışarı gitti. Ahmet Karaydı pozisyonda. Orta alandan çıkmaya çalışıyor. Gençler Birliği Behiç'in hareketi sert. Pozisyona yakın Zekai Töre. Sarı kart çıkıyor bu pozisyonda. Gençler Birliği şimdi oyuna başlayacak. İlk devrenin son anları, bir bir eşitlik var ve çalan düdük Zekai Töre'den devre bir bir sona erdiriyor. İkinci devreye başlayan taraf Çetinkaya. Turan Altay'ın göreve gelişiyle Çetinkaya ilk maçına çıkıyor. Ernest ceza alanında yerde kalıyor İsmet tarafından. Penaltı diyor Zekai Töre. Dakika kırk altı. Ernest vuruyor. Kaleci Hamit güzel çıkarıyor. Önemli bir avantajı kaybediyor Çetinkaya bu dakikada. Şimdi Gençler Birliği sol taraftan çıkmaya çalışıyor. Atak devam ediyor. Sert bir hareket. Yerde kalıyor Çetinkaya futbolcusu. Pozisyon devam ediyor. Duruyor ve itirazlar var bu pozisyonda. Zekai Töre durduruyor. İki takım oyuncular arasında da gerginlik başladı. Birbirini itmeler var. Zekai Töre çekildi ve izliyor pozisyonu. İki takım oyuncuları oldukça gergin. Pozisyon içerisindeki isimler Zekai Töre tarafından tespit ediliyor. Pozisyonun başlangıcında da sert bir hareket vardı. Zekai Töre bekliyor. İki takım oyuncuları hala gergin. İskele'de önemli bir karşılaşma. Sıfır puanlı iki takım çıkış arıyor. Bir bir eşitlik var. Zekai Töre çağırıyor şimdi yanına.
Kaptanlar da geldiydi ama bakıyoruz hala gerginlik devam ediyor. Yatıştırıldı bu arada Zekai Töre kartlarını çıkardı. Diğer iki takım oyuncularından da kart görenler var bu pozisyonda. Çağdaş Çetinkaya'da Sertan ve Arda Gençler Birliği'nde. Çok önemli bir pozisyon daha. Taç atışı kullanılan pozisyon. Yerde kalıyor Ernest. Penaltı diyor Zekai Töre. Çok büyük tartışmalar var bu pozisyonda. Taban koydu diyor Gençler Birliği futbolcuları Ernest için ama Zekai Töre penaltı diyor. Behiç kullanıyor, Behiç kaçırmıyor. Ernest kaçırdı, Behiç kaçırmıyor ve iki bir öne geçiyor Çetinkaya. Dakika altmış dokuz. Çetinkaya iki bir önde. İtirazlar devam ediyor. Golden sonra da Gençler Birliği oyuncuları ve kenar yönetimi teknik heyeti verilen penaltıya Mehmet Merhaba taban diyor Ernest'in pozisyonuna ve sarı kart görüyor. Zekai Töre iki bir dedi ve maç başlarkandan da yine bir atak, yine Çetinkaya adına, yine Ernest bu kez golü atıyor. İlk devrede olduğu gibi ve skoru üç bir yapıyor. Penaltıyı kaçırdı ama golleri kaçırmadı Ernest. üç bir önde Çetinkaya deplasmanda. Önemli bir pozisyon Gençler Birliği adına. Vuruş kaleci Kemal müthiş çıkarıyor. Şimdi Çetinkaya atağı. Ceza alanı, vuruş kaleci Hamit. Çok önemli pozisyonlar var. üç birden sonra her iki takım adına da Ahmet Kara. Ahmet Kara yerde kalıyor. Vuruş kalecide kaldı. Sağ taraftan yapılan orta. Ceza alanında kafa vuruşu savunma çıkardı. Sol taraftan bir orta Ahmet Kara'dan, ceza içerisi Sertan. Sertan vuruyor, bir kez daha ağlara gönderiyor. İki gol Ernest, iki gol Sertan. Bir de Behiç Kum'un penaltı golü var. üç iki oluyor karşılaşma, dakika doksan. Gençler Birliği iki, Çetinkaya üç deplasmanda önemli bir faul daha, sert bir hareket. Sarı kart diyor Zekai Töre. Yine itirazlar var. Bir sarı kart daha. Gençler Birliği önemli bir yerden serbest atış kullandı. Asfaltla dışarı gitti. Şimdi Çetinkaya kontrada geliyor. üç iki önde dediğimiz anda bakıyoruz, sert bir hareket daha mı? Hayır diyor Zekai Töre. Maçın bittiğini ilan ediyor ve Çetinkaya ilk üç puanıyla tanışıyor. Çetinkaya deplasmanda üç iki galip.